Eline sağlık.
He. Nereye gittin söylemeyeceğim mi?
Hı? İşim vardı ya.
İşim vardı. Ne işi bu? Ha Ceyhun'a sordum, o da bir, bir şey demedi.
Aferin Ceyhun'a.
Yapma Allah aşkına ya.
Bak benden iyi not aldı. Benim sözümden çıkmadığı için puan verdim ona. Ama sana bir şey söylemediği için o puanları geri aldım. Yani netice itibariyle sıfıra sıfır, elde var sıfır Ceyhun Bey.
Allah aşkına söyle, ne oldu, nereye gittin?
Yahu düştüm.
Düştün. Düşmüşmüş. İşit de inanma.
Önemli bir şey olsa ben sana söylemez miyim?
Vallahi bana bunu eskiden sorsaydın söylersin derdim de. Artık bana neyi söylüyorsun, neyi söylemiyorsun orasını pek bilemiyorum, kusura bakma.
Geldi işte aynı oğlu gibi ya. Aynı oğlun gibisin. Nasıl benziyorsunuz ana oğul birbirinize? Ne zaman kafanız bir şeye takılsa lafı döndürüp dolaştırıp yine oraya getiriyorsunuz. Yani nasıl benziyorsunuz birbirinize ya? Servet nerede görmedim bu akşam?
Nerede olacak? Karısının yanında yukarıda.
Evet, evet. Evet.
Hadi.
Ha?
Gelmiyor mu?
Geleceğim, geleceğim. Aa.
Efendim? Tamam geliyorum, kapat.
Ondan sonra adam demiş ki sen demiş benim nerede olduğumu nasıl biliyorsun lan demiş. O da demiş ki karnın sonra daha iyi bilir.
İyi akşamlar.
Ceyhun Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Oy. <laughs> Kapıları kilitlediniz mi?
Evet efendim, kilitlendi maalesef.
Yapma be. C J, senin evin nerede ya?
Anladım efendim, buyurun götüreyim.
Aç oğlum kapıyı, aç.
Hanımefendi isminizi alabilir miyiz?
Eh, Kübra. Kübra Saruhanlı.
Mehmet Ali Saruhanlı neyiniz oluyor acaba?
Babamın amcası oluyor rahmetli.
Baba. Baba. Baba.
Hı!
Emin Bey. Ne oldu? Ne oldu? İyi misin?
Ne yapıyorsun sen burada ya? Mahrem bilmez misin sen?
Baba ben seni böyle balkonda görünce iyi değilsen hastaneye gidelim.
Çık, çık dışarı. İyiyim ben. Yok bir şeyim.
Merak etmiş çocuk.
Etmesin. Girilir mi öyle paldır küldür? Kim bilir ne haldeyiz, ne yapıyoruz? Dışarı.
Tamam baba. Bir şey olursa haber ver.
İstemez. İyiyim ben.
Ay.
Estağfurullah. İyiyim. Yok geç sen de.